Kanka gelen olur diyorsan like at ve abone ol. Olmaz diyorsan yine de yap. Bir şey olmaz ya, zararı yoktur. Yok yok vallahi yoktur zararı. Senin keline tüh. Aynen. Bak ping bunu nasıl bu kadar iyi oluyor ben de anlamadım. Yüz baba. Baba pingo. Hadi gelen yok mu? Aha alan kapanmadı. Şunlara bak. Yani haritanın yarısı buraya atladığına yani elli kişiye yakın kişi vardır. Ben sadece bekleyeceğim. Abi şuna bak. Alan ne gelen kişisine bak. Tabii şu an çok kişi pusuyor. Abi bu araç kaç kişilik? dört mü? O zaman üç dört takım gelirse ne olacak? Üçüncüleri bilmeden mi yapmalıyım? Ya da yere yatarız, spreyimizi bam bam yapıştırırız. Yani o zaman şunu çıkar. <laughs> Aynen. Bekliyorum. Gelen varsa onu, gelen de yok ki ya. Ne bin dört yüz metre mi? Denizle gidiliyor mu buraya? Hadi gidilmiyor. Ya, o zaman en yakın şuralar var. Şuralar. Ee, aynen. Buralardan geçeceğiz artık. Şöyle bak şimdi biz şuradan biz bunun altından gideceğiz. Ee, şurada mı dururum? İki dakika mı? Oğlum niye gelmiyorlar? Buraya gelen niye yok? Şimdi planımızı çizelim. Ee, şimdi şuraya gelsek şu evdekilere karşı hmm, şerefsizlik yiyebiliriz. Abi şimdi oradan bir buraya gelsek bir kere buradan çıkılmıyor. O zaman oradan şuraya çıksak. Ee, yol burada. Bakalım bin yüz, yok, bin yüz üç yüz metrede koşarız. Abi bayılmamış mıydı? Yüksekten düşmüş o kavrak. Abi gelen yok. Alana düşüyorlar. Buraya gidersen buralara. Tamam buraya buraya gidersen tabii ya da buraya. Buradaki kurtarabilir mi? Bir kilo. Aha buraya gidersen nasıl kurtaracağım? dört kilometre neredeyse.
Daha dört kilometreye kadar. Bakalım. Bas oğlum bas. Gelen o onu. Bas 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 bas. Köprü pusu atan yoksa var ya. Bu işi bırakırım. Şaka şaka bırakmam. Ben hayal ettiğim şeyleri bırak, nasıl bırakabilirim? Ya şu benim hareket şey yaptığı şeyi çekse ya. Aha bak. Bak ara, arabayı görüyor musunuz mu? O, o patlamış araba, ben McLaren sandım onu. İnsanlar pes etmiş, daha gelen olmaz demiş. Sonra bırakmışlar köprü pusunu. Heh? Bak şimdi. Aa buralar ora, benim bahsettiğim yer değilmiş. Köprü pusu atan yok. İyi. Ee, şurada kulübe var, girilmiş. Ama bir tık kastım, bir kasma yaşadık. Mal. Aa ben çok korkuyorum. Aha. Bak savaş var, ben çok korkuyorum benim ya. Oğlum Allah çarpsın.